Şu an mavisinde zaten.
Bırak millete özgür yaşasın. Bundan sonra nelere konuşturmak, konuşmak yasak.
<laughs> Lol. Selam arkadaşlar. Ben bugün, bugün ormanda Nocturne oynayacağım. Videonun girişindeki montaj hoşuna gittiyse yukarı kaydırarak telefondaysan sol alttaki küçük like butonundan like atabilirsin. Şimdiden keyifli seyirler. Bakalım nasıl...
Ne oluyor lan?
O ne ya? Aa ben ben bak ben şu zamana kadar çaldırmadım daha bir şey. Daha nah çaldırmadım. Çaldırdım.
Geçmişini bilmeyenin geleceği olmaz. Ananın kulağına diye üfleyeyim. Bunlar bela bunlar. Bunlar poh çıkmaz leke bunlar.
Keşke adamın yapmasını bekleseydim. Skillim yeterli hasar vurmadı. Kapatın şunu, kapatın şu çocuğu. Hıncımı bundan almam lazım benim.
Adamı yakalarsam
<laughs> Kaç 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 vazgeçtim.
Çıkıs direkt geri vites.
Ya lanet olsun adamım ya. Aha. Aha. Git ona vur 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 vur.
Buna vur, buna vur, buna vur şimdi, şimdi buna vur, şimdi buna vur. Bir şey yok.
Adamsın reis, adamsın reis. Hadi bakayım fantezi çıkacak buradan. Bu sefer dört yüz on vuruyor.
Bak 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 bir tane daha zırto geldi bak bak.
Aldım be şu kilide asistimi alayım, adama vurayım. Olay budur moruk. Bu sefer başardık, tamam. Şunu alayım abi seriden. Cassiopeia geliyor mu gelmiyor mu emin değilim. Buradan topa gank atabilirim. Bakayım flash'ımı kullanarak atabilirim o gank'i. Yampiri alıp canı fulleyeceğim zaten birazdan. Lan hayırdır L'sin, aklını alırım senin ya. Bak şimdi bak yazacağım lafa bak. <laughs> Kalabalıkta artistlik yapanın
Tenhada özrü kabul olmaz.
küfür etti, pişman ettim. Anneme küfür etti. Yaktım oğlum senin çarını. Yaktım seni oğlum. Kendine şey ol, emin ol, korkma. Emin ol, korkma. Adım at üstüne, adamın üstüne adım at.
sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Vursan oğlum.
Harfleri bulamadım.
Ay senin attığın. Ha aha tuttu tuttu. Tamam, aferin kuşuma. Aferin kuşuma. Süpersin Minecraft. Minecraft nereden çıktı lan? Süpersin minnak. Kullan karşıma. Şu mavi çarpı alayım. Şunu alayım. Hatta bir tane daha alabileceğim. Ne diyor? <laughs> Oğlum çık karşıma, içinden geçeyim senin. Adam mısın lan sen? Anca küfür et. Ha? Ama işte bak bak böyle konuşuyorlar ya. Birazdan harbiden harbiden eline verip göndereceğim. Ağlatacağım çocuğu. Bana ergen diyor. İki lafından biri annem oruk. Bakayım bir yere gankmek atsa da gözükse gitsek anasını satayım. Onu da yapmıyor çocuk. Ne yapıyor ormanda altı level'e kasıp beni mi tekleyecek? Aklında o mu var? Neredesin oğlum harbi nerede? Ha geldi.
Gel vara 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 vara.
Sen bir garip Keloğlan, senin neyine
Flash atacak. <laughs> <laughs> Nasıl sinirlendi şu an var ya. Kızlar dikkat edin siz. Benim onunla işim yok. Şimdi direkt mavisine gidiyorum abi. Direkt mavisine gidiyorum. Yarım saattir orman kesiyor. yirmi farm yapmış. Bak bak bak. Büyük ihtimal şu an mavisinde zaten.
Bırak millete özgür yaşasın. Bundan sonra nelere konuşturmak, konuşmak yasak.
<laughs> Lol. Gelsin gelsin gelsin, onu da keserim. Üst üste koyar keserim.
Hani oğlum hani gelmiyor.
Gelsin gelsin. Ananı arvadını çaldığı şey neyle çaldı ya?
Evet. Yemiş bulunmaktayız.
Taktiği izleyin. Taktik buraya kadarmış.
Baba nerededir o adam biliyor musun? Kurtlarını almış mıdır? Kurtlarını almıştır. Kurt gibi ısırıp kaçayım seni moruk. Almamış. Ne yapıyor acaba şu an? Şu an ne yapıyor acaba? Bota mı gitti acaba kuşlarına muşlarına? Baba şuraya saklansam mı? Ben bir kurtum. Au. <laughs> Gelsene Allah aşkına.
Senin çaldığın Kurtlar Vadisi'ni.
Olmadı. Yemedi beyler. Yemiyor. Adam botta büyük ihtimal. Neyse şunun kuşunu alayım. Grompunu alayım. Boş yapıyorsun aslanım.
Çoluğumuz var, çoluğumuz var, çocuğumuz var. Ben düştüm, çocuklarımız düşmesin. Kurbağaların üstüne düştüm, kurbağa vah dedi.
Bırak.
Ne kadar komik.
Bırak.
Bırak ben gideyim.
Nasıl içerledi moruk? Leş. Sus.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Nerede oğlum bu adam, nerede ya? Allah Allah, boş zamanlarında çekirdek mi çitliyor gidip ejderle mi konuşuyor? Ne yapıyor bu çocuk? Anlamış değilim ki. Baba ona geleceğim, tam geleceğim şimdi. Dur ultim geliyor.
Bekle bekle, girme oğlum, girme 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 girme.
<clears throat> Oha oha far.
Ben gidiyorum ya bota.
Oha far. Oğlum ne yapıyor lan bu? Oha onu da dojladı. Az kalsın ölüyordum. Kanka ultim yoktu, gelemedim ama bizim adam da gitti. Harbi vuruyor ya. Harbi vuruyor. O adamı kuşlarında rahat bırakmayacağım moruk. Hop şöyle koştuk mu üstüne doğru.
Lili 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 lili.
Koş oğlum.
<laughs> Bir de flash attı.
Flash'a. Flash'a bak. Allah'ım. Flash'a bak. Flash'a bak. Flash'a bak, çay demle. Devam et, devam et, devam et, devam et. Ne vuruyorum lan öyle? Oha oha oha. Şimdi bana iyisini verin. İyisin, ormana gel abicim. Gel abicim, ormana kaçırayım. Ananı ormana kaçırayım daha.
Kul var ya moruk, özay gönlümden türküler fısıldayım. Anan aşık edeyim, onun hayaliyle gururuyla oynayayım.
Gel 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 gel. Ne oldu?
Oğlum kaşınıyorsun bak. Kesi bir git ya, bir şunu sal beni moruk be. Gel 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 gel, kes yok yok. Koş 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 koş.
Ya öyle kaçarsın.
Gel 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 gel. Tamam gelsin o çocuk.
Yardım et!
Bunu keserim. Nah keserim. Hay kahretsin ya. Ne oluyor lan? Öldürün abi onları. Of. Of of of. Sylas'ın ultiyi gördün mü? Kesinin ultiyi çalıp Sylas attı üçüne birden. Lan Sünepe. Ne geziyorsun? Ortada. Orman kes lan. Baba ne oluyor orada? Of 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 cana bak. Aha Lee Sin de orada. Kanka ulti atsam size kızar mısınız bana? Sen gel buraya. O Lee Sin ne yapıyor be? Oha! Aha far. Aa öldürecek beni! <laughs> Kör. Harbi körsün ha. <laughs> Ay hala konuşuyor utanmadan. Utanmadan konuşuyor musun lan hala sen?
Yüzsüz.
Bak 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 bak. İnsek atmaya geliyor. Ben orada mıyım lan? Kesin totem var burada, atmayı beceremedi bu çocuk gene. Bak bak bak. Kesin görüyor beni ha. Gelsene sen buraya bak. Gel gel. Bir tane bir tane daha vuraydım iyiydi ya. Abi ya olmadı. Adam Q tutturmuş, Niko'yu kesmiş lan, bir dakika. İstek bir saniye. <laughs> Tıpta kadar geçiyor. Aa ya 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 adam abi ayrılmıyor ki ya. Çok korkak bir oyuncu. Anca klavyeden yazıyor. Bak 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 hareketlere bak. Tuttur lan Q'yu. Tuttur lan, adam dümdüz gidiyor lan. <laughs> L Q tuttur dört yüz H P. Yavrum benim draklara çıkıyor, bir dakika. Ananı arvadını dur. Holy crap. Tamam beni öldürdün, onu, onu benim için yeter. Oğlum amacın ne lan senin? Bitirme şunu. Hadi oğlum ulti ulti at şuna, insek insek at, bizim base at. L V S Minions. <laughs> Ölecek. Yazı yazıyor. <laughs> Öldü lan.
<laughs> Ne? Açıp açıp bu videoyu izleyeceğim. <laughs> Videodasın bebeğim, olduğun el salla derler ya moruk. Eller kadir, ananı arvadını ne yaptın adama? Adama ne yaptın? Adama sen de gel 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 gel. Sen de görülmemiş bir hesabımız var demiştim ben sana. Yeni yeni görüştük ama oha, o ne oğlum? O ne ya? Ne yaptın? G G bu oyunu unutma. Loser. Loser. Yavrum benim. Evet abi, çok güzel bir oyundu. Çok güzel de montajlar koymuşumdur. Kısa bir video oldu ama her anı montajlıdır diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsindir. Çıkarken videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsan ve zili açarsan çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Öptüm. Bye. Ne güzel cümle kurdum. Ve hala bilmeyenler için aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak yorum attığınızda birinci ay Fako, ikinci ay Eruhlu, üçüncü ay benim resim, altıncı ay Altın Fako, on ikinci ay V for Vendetta simgeleri görünür ve en önemlisi üyeler özel haftada bir iki tane küfürlü sansürsüz video atıyorum. Onun dışında arkadaş ekleme ve Discord'da özel permler ve daha fazlası yorumdaki linkte. Teşekkür ettiğim iyi seyirler.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch? One four eight three six to the nine.
Bir abone olun lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?